Beni güldür güldür gel de yar beni güldür.
Al! Ruhsar! Ruhsar bu ne? Durdur şunları. Kız durdur.
Bir damlacık.
Ruhsar durdur sana şunları buraya. Durdur.
Ay.
Ruhsar.
Of canıma değsin.
Ruhsar sen kese sende mi? Bana bak. Yapma öldürürüm seni.
Ha, şimdi beni iyi dinle. Hmm. Abinin mürüvveti için bize bir gelin adayı gerekiyor.
Evet.
Ha, diyelim ki Reyhan olmuyor. Bu durumda Binnazgül, Şebnem, Serap, Sahire, Özlem'den oluşan Mavi Eş Adayları Birliği, Gülseren, Fadigül, Şirret, Sevtap, Sevigen, Aydagül'den oluşan Kırmızı Gelin Adayları İttifakı'yla birleşip nikah memurunun karşısına çıkacak.
Ee?
E, abin dört bir yandan böyle kıskaç gibi kuşatılmış olacak. Ve elbette ki teslim olup evlenmekten başka çaresi kalmayacak. <laughs> Bu planıma ne diyorsun?
Anne, senin gidişatını hiç iyi görmüyorum.
Çok konuşma bakayım. Ben gayet iyi görüyorum. Fevkalade bir stratejiyle zafer bizim olacaktır. Marş marş ileri!
Al, alçak ruh. Gelip mezarını foşur foşur ıslatmazsan bana da mazhar demesinler.
Ama ne yapayım, sen de uyanmıyorsun.
Ya belki ben uyumayı seviyorum. Belki ben ayıyım. Belki benim olayım bu. Şu fani dünyada uyuma özgürlüğüm de mi yok?
Tamam tamam kocacığım. O zaman dur bakalım, senin gönlünü alıp istediğim bir şey yapayım. Dile benden ne dilersen.
Dile benden ne dilersen ha? Dur, dur bakayım, dur düşüneyim. Ha buldum. Bana Claudia Schiffer'ı getir. Evet.
Ya.
Evet.
Demek benden Claudia Schiffer'ı istiyorsun ha?
Evet, gelsin buraya, istiyorum bunu.
Claudia Schiffer ha?
Gelsin, evet.
Görürsün sen şimdi. Al sana Claudia Schiffer.
Ruhsar, Ruhsar alçak ruhu çabuk düzelt diyorum sana. Çabuk beni bu halde bırakma. Ruhsar düzelt beni. Ruhsar düzelt beni.
Ama yalanım yok.
Bırak şimdi Seda Sayan ayaklarını düzelt. Ruhsar, Ruhsar, Ruhsar beni düzelt.
Ruhsarcığım birazcık daha huysuzum.
Ruhsar, ısırırım bir tarafını ısırırım. Hırt diye gider vallahi. Yarısı bende kalır. Is, düzelt. Ruhsar düzelt beni.
Abin artı gelin adayı artı kırmızı yazıyla mürüvvet. Yok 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 yok. Yok canım sen haklısın. Ay, ben iyice saçmalıyorum artık galiba.
Anne, abimi evlendirmek için özendirmeye ne dersin?
Nasıl yani? Nasıl özendireceğiz?
Önce ben evleneceğim. Böylece abim de bana bakıp özenerek sonra da o evlenecek. Nasıl?
Yok canım. Seni uyanık seni. Abisini özendirecekmiş.
Aşk evliliği, mantık evliliğinden sonra şimdi bir de özendirme evliliği mi icat ediliyor? Ha?
Of of. Bir daha dünyaya gelirsem kesinlikle ikinci çocuk olarak dünyaya gelmeyeceğim. Ne vardı sanki abimden sonra dünyaya gelecek?
Flash, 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 flash. Büyük, çok büyük. Olimpiyat oyunları yapabilecek kadar büyüklükteki Flash Haber Merkezi tarafından hazırlanan Flash Haberi sunuyorum sayın seyirciler.
Gene flash bir haber oldu herhalde. Dur bakalım neymiş.
Sayın seyirciler, az önce burada böyle otururken aldığım bir habere göre töreler yine bir can almış efendim. Beşik kertmesiyle evlenmek istemeyen Karayağız bir köy delikanlısı kertilen kızın abileri tarafından acımasızca öldürülmüş efendim.
Vah vah vah! Gitmiş çocuk.
Sayın seyirciler, bir haberci olarak yetkililerden ricam olacak. Sevgili yetkililer, bu beşik kertmesi cinayetlerinin bir an önce son bulabilmesi için beşik imalatına acele olarak son verilmesini istiyorum. Bebeklerimiz karyolada veya ranzada yatmalı. Ancak insanlar bu sefer de karyola kertmesi veya ranza kertmesi yaparlarsa ben artık buna pes derim. Başka da bir şey demem sevgili seyirciler. Bay bay sayın seyirciler.
Ay içim karardı.
Benimse tam tersine içim aydınlandı. <laughs>
Aman tanrım, annem sadist oldu.
Kes kes kes, saçmalamayı kes. Beni dinle. Şimdi abine bir beşik kertmen vardı diye yalan atacağız. Eğer evlenmezsen çok kötü olur diyeceğiz. E abin de böylece mecburen evlenecek. Ha, nasıl, ne dersin ha?
İyi de bir kere biz şehirliyiz. Beşik kertmesi köylü adetidir. İkincisi de durduk durduk da şimdi mi aklımıza geldi? Abim hayatta yemez bu numarayı.
Doğru, haklısın. Buldum, buldum. <laughs> Ay, öyle bön bön bakma suratıma. Çok iyi tiyatrocu olan bir arkadaşım var ya hani.
Tiyatrocu Aysel teyze mi?
Heh, ta kendisi.
E peki ne yapacaksın Aysel teyzeyi?
Şimdi bak, Aysel Mazhar'ın annesi olacak.
Ne?
Sen şimdi benim oğlumun annesi olacaksın Aysel'ciğim.
Aa, nasıl olacak bu? İnanır mı böyle bir şey?
Ama merak etme, onu inandırmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Hatta gerekirse ana haber bültenine çıkacaksın ve bunu orada da söyleyeceksin.
Bak bu fena fikir değil. O zaman inanır işte.
E zaten senin üstün rol yeteneğine inanmayacak adamın alnını karışlarım ben Aysel'ciğim.
Sağ ol canım.
<laughs> Ben sizin Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler'de oynadığınız somurtkan cüce rolünü hala unutamıyorum Aysel teyzeciğim.
Ha evet, evet. O rolü iyi yapabilmek için tam üç ay somurtkan cücelerle birlikte yaşadım.
Ya. <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El